Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Arapça öğreniyorum dersine devam ediyoruz. Ee, Avamil demiştik. Ee, o e, Cürcani'nin eseri merhum ve onun e, yüz tane e, amil, yani fiil ve isimleri etkileyen yüz tane etken demişti. E, ve bu etkenlerden harfi cerleri, yani isimleri esreli okutan, e, cer etkisi yapan e, harfi cerleri geçenki bölümlerimizde vermiştik. E, şimdi isimleri, fiilleri etkileyen diğer amilleri okumaya devam edeceğiz. Ve e, ne diyor burada? El huruful e, müşebbehetu bil fiil. E, fiile benzeyen e, harfler. El huruful müşebbehetu bil fiil. Müşebbehe benzeyen demek. En nev'u thani, ikinci çeşit, min selâsete aşara nev'an. O on üç çeşitten ikinci çeşit hurufun, bir takım harflerdir. Tensibul isme, ismi ne yapan? E, nasbeden harfler ve terfa'ul e, habere. Haberi ise e, ref eden harfler. Ve hiye sittetu ahrufin. Bunlar kaç harftir? E, altı e, harftir. Evet, altı harf. Yani semai amillerin, semai neydi? E, Arapçada e, olduğu gibi kabul edilen, yani kulaktan duyma, e, daha önceden işte geldiği şekliyle kabul edilen amiller, etkenler, işte ismin sonunu etkileyen, fiilin sonunu, cümleyi etkileyen etkenler, amiller e, on üç çeşitti. Bu on üç çeşitten ikinci çeşit fiile benzeyen harflerdir dedi. Bunlar ismi nasbeden. Ne demek nasbetmek? Yani başına geldiği ismi üstünlü okutuyor. Sonunu üstünlü yapıyor. E, ve haberi ise ref eden. Ref etmek ne demek? Sonunu ötreli okutuyor. Ve bunlar altı tanedir. Bunlar altı tanedir. E, ve e, birincisi inne, ikincisi enne. Yani inne ve enne. Ve huma, bu ikisi lit tahkiki. E, bunlar niçin e, geliyor? Tahkik için. Yani kesinlik anlatıyor, tekit anlatıyor, pekiştirme anlatıyor, vurgu anlatıyor. Mesela inne zeyden e, kaimun. E, muhakkak ki, bakın kesinlikle muhakkak ki manası veriyor. Muhakkak ki Zeyd kaimdir, yani ayaktadır. Burada e, Zeydun kaimun diye bir cümlemiz var önce. Ve bunun başına inne gelince bu Zeyden'i nasıl okutmuş? Zeyden'i üstünlü okutmuş. Yani buna ne diyoruz? Mansup yapmış. Bunu mansup yapmış. Ve buna biz ne dedik? İnnenin ismi.
İnnenin ismi. Peki kaimun, hani Zeyd ayaktadır derken kaimun ise innenin haberi olmuş. Ve bu innenin haberine de ne demek? Ne dedik? Bunu ref yapmış. Yani merfu yapmış. Merfu ne demekti? Sonunu ötreli okutmak. Bakın sonunu ötreli okutmuş. Dammeli okutmuş. Peki enne cümle ortasında kullanılır. Ve belagani bana ulaştı. Enne Zeyden zâhibun. Zeyd'in e, gittiği bana ulaştı. E, burada e, enne ne manası katıyor? Hem muhakkaki manası katıyor hem de mesi, ması, diyi, dığı gibi bir mana katıyor veya olduğu. Burada enne Zeyden zâhibun, Zeyd'in gitmiş olduğu veya Zeyd'in gitmesi veya Zeyd'in gittiği. E, evet, buraya biz ne diyoruz? Mastar diyoruz. Yani bu cümle olarak e, müevvel mastar, yani oluşturulmuş, tevil edilmiş mastar. E, demek ki e, bu da aynı inne ile enne aynı işi yapıyor. E, bu ismi etkiliyor. Yine bunu da etkiliyor. Ve bu e, dolayısıyla buna biz ne diyoruz? Amil diyoruz. Etki oluşturuyor. Nedir bu etki? Nedir bu amel? Başına geldiği ismi mansup yapıyor. Yani üstünlü okutuyor. Ve e, diğer ismi de ma, e, merfu yapıyor. Yani ötreli okutuyor. Buna ennenin ismi mansup, buna da ennenin haberi merfu deniyor. Demek ki inne e, pekiştirme anlatıyor, enne de pekiştirme anlatıyor. İnne başta geliyor, enne cümle ortasında geliyor. Enne geldiği zaman aynı zamanda mastar manası veriyor. E, dığı, du, olduğu, mesi, ması gibi bir mana e, veriyor dedik. Peki e, diğeri, bakın bunlar kaç taneydi? Altı taneydi. E, ilk iki tanesini verdi. İnne, enne. E, ve e, toplam yüz amil var demişti. yüz etken var demişti. Bakın biz ta baştan sayıyoruz ve yirmiye geldik. yüz taneden yirmiye geldik. Ama fiile benzeyen harflerden ise bu altı taneden üçüncüsü keenne. Keenne e, bu da teşbih anlatıyor. Yani benzeme, benzetme anlatıyor. Harfi cerlerden K vardı. K, hani Ali kel esedi dediğimiz zaman Ali aslan gibidir. Bu da keennede de öyle benzetme manası var. Keenne Zeyden el esedu. Yani Zeyd e, aslan gibidir. Yani burada mecazi bir benzetme var diyor. E, burada bakın e, aynı inne gibi başına geldiği ismi nasıl okutmuş? Üstünlü okutmuş. Yani bunda amel etmiş, bunu etkilemiş.
E, ve buna biz keennenin ismi diyoruz. Peki bu el esedu ne oldu? Keennenin haberi oldu. Ve bu keenneye e, biz e, teşbih edatı diyoruz. Bu Zeyden e, mansup keennenin ismi olduğu için, el esedu da e, keennenin haberi olduğu için merfudur dedik. Merfudur. Demek ki keenne de benzetme anlatıyor. Bu altı amilden dördüncüsü ve o yüz amilden de bakın yirmi birincisi lakinne. Lakinne lil istidraki. İstidrak içindir. Yani Türkçe'de e, lakin diye de zaten kullanıyoruz. Fakat, ama. Şimdi istidrakın manasını da verecek. E, ne diyor burada? Nahvu ma caeni, e, bana e, Zeydun, Zeyd gelmedi. Ma burada olumsuzluk anlatıyor. Zeyd gelmedi. Lakinne, ancak, bakın Türkçe'de nasıl çevirdik bunu? Lakinne, ancak, amran hadırun. Amr ise hadır, gelendir. Bu cae geldi. Ha, hadara bu da gelmeyi anlatıyor. Ee, Amr ise gelendir, gelmiştir. Burada amran lakinnenin ismidir. Hadırun ise lakinnenin e, nesi oldu? Haberi e, oldu. Dolayısıyla e, bu e, amran lakinnenin ismi olduğu için mansup okuyoruz. E, hadırun ise lakinnenin haberi olduğu için merfu okuyoruz. Bu amr e, çoğunlukla böyle vavla geliyor. E, peki bu lakinne de e, cümlenin demek ki ortasında geliyor. Ortasında geliyor. E, ve bu istidrak demişti. E, istidrak ne demek? Huve en yetevassata beyne kelameyni mütegayireyni bin nefyi vel isbati. E, birbirine e, zıt olan, birbirinden e, farklı olan iki söz arasına bin nefyi olumsuzluk e, veya ispat, olumluluk girmesidir. E, evet, birbirinden farklı olan iki e, işte kelamın arasına olumluluk veya olumsuzluk girmesidir. İşte Ali gelmedi lakin şu geldi. E, işte e, Ali geldi lakin şu gelmedi. Yani orada lakin ne oluyor? Hükmü değiştiriyor. Bir öncekinden farklı hale getiriyor. Peki e, diğeri o altı e, harften beşincisi leyte. Fiile benzeyen e, harfler ve bunlar bir etki oluşturuyorlar. Neydi o etki? Başına geldikleri isimlerden birincisini mansup yapıyorlar. Yani üstünü okutuyorlar. İkincisini merfu yapıyorlar. Yani ötreli okutuyorlar. Birincisine e, bunun ismi diyoruz, ikincisine haberi diyoruz. Mesela e, leyte zeyden muntalikun.
E, keşke Zeyd gitseydi. Burada leyte ne anlatmış? Temenni anlatmış. Keşke. Leyte e, keşke Zeyden Zeyd muntalikun. Muntalik ayrılmak, gitmek, uzaklaşmak. Evet, bu da zehebe gibi. Peki bu Zeyden leyte'nin ismidir. E, muntalikun ise leyte'nin e, haberidir dedik. Leyte'nin ismi mansuptur. Yani üstünlü okuyoruz. Leyte'nin haberi ise merfudur. Yani ötreli e, okuyoruz. Leyte Zeyden muntalikun. E, keşke e, Zeyd gitseydi leyte. E, peki diğeri e, bu e, leyte'yi e, verdik. E, ve mana temenni. Burada temenninin manasını da e, vermiş. Temenni Türkçe'de de biliyoruz. Temenni bir şeyi istemek, arzulamak gibi. E, talebu husulü şey'i, yani bir şeyin husule gelmesini, gerçekleşmesini talep etmek. Sevaun kâne mümkinen ev mümteni'an. İster o mümkün bir şey olsun, yani olabilecek bir şey, isterse olamayacak, yani imkansız bir şey olsun. Fel mümkinun nahvu, mümküne örnek, leyte zeyden kaimun. Vel mümteni, imkansıza örnek, leyte zeyden tairun. Evet, burada e, keşke Zeyd kaim olsa, yani ayakta dursa, ayakta olsa. Mümteni imkansıza örnek ise leyte zeyden tairun, keşke e, Zeyd uçsa, uçsaydı. Yani Zeyd'in e, tek yani e, bir alet olmadan uçması mümkün olmadığına göre demek ki leyte imkansız için de kullanılıyor. İmkansız için de kullanılıyor. Leyte keşke manasıyla. Keşke manasıyla. Peki e, altıncısı, altıncısı lealle. Lealle lit terecci, terecci içindir. Terecci de ummak, ümit etmek. Le, lealle zeyden kaidun. Umulur ki veya belki Zeyd oturmuştur. Kaid ne? Oturan demek. Burada Zeyden lealle'nin ismi kaidun ise lealle'nin haberi oldu. Ve bu lealle amildir. Nasıl bir amel yapmış? E, Zeyden'i mansup yapmış. Üstünlü okutuyor. Kaidun bu lealle'nin haberi, onu da merfu yapmış. Ötreli e, okutuyor. Ötreli okutuyor. Peki e, et-terecci nedir? Tereccinin e, e, kullanımı yüste'melu fil mümkini fakat. Bu sadece olabilecek işler için kullanılır. Mümkün neydi? Olabilecek şeyler. Fakat ne demek? Sadece. Ke kavlihi teala, şu ayette geçtiği gibi leallallâhe umulur ki, değil mi? Lealle umulur ki Allah yuhdisu e, yaratır. E, ba'de zâlike bundan sonra emren bir iş yaratır.
E, ve kekavlihi Teala, yine şu ayette olduğu gibi lealle saate karibun. Umulur ki o saat, yani kıyamet kariptir, yani yakındır. Evet, demek ki e, terecci e, olabilecek şeyler için kullanılır. Olamayacak, imkansız olan şeyler için e, kullanılmaz. İmkansız bir şey için. Mesela e, lealle zeyden e, tairun, yani umulur ki Zeyd uçar. E, bu böyle kullanılmaz. Yani çünkü e, mana ne olmaz? Mana mantıklı olmaz. E, temennide ise kullanılıyordu. Temennide olmayacak şeyler için de e, kullanılıyordu. E, temenni ile terecci demek ki böyle birbirinden e, farklı. Evet, bugün e, kaç edatı e, gördük, kaç amili gördük? Şöyle e, başa gidelim. E, altı tane, bakın inne ve enneyi gördük. Pekiştirme anlatıyordu bunlar. Ke enne benzetme anlatıyordu. Benzetme, e, ke enne zeyden el esedu gibi. Lakinneyi gördük. Lakinne Türkçedeki aynı e, ancak, fakat gibi. Buna biz istidrak diyoruz. E, bu manaya istidrak diyoruz. Filan şunu yaptı, filan yapmadı. Lakinne araya lakinne geliyor. E, evet, istidrakın manasını vermişti. Leyte temenni içindi. E, olması mümkün olan ya da mümkün olmayan işler için kullanılıyordu. Leyte zeyden muntalikun, keşke Zeyd gitse. Leyte zeyden tairun, keşke Zeyd uçsa gibi olmayacak şeyler için de kullanılıyordu. Ve e, altıncısı da lealle. Lealle terecci içindi. Ummak. Ummak, belki, teme, e, terecci. Bu da ancak olabilecek şeyler için kullanılıyordu dedik ve e, burada kaldık. Gelecek bölümde inşallah alıştırmalar göreceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.